Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minişler Park'ta adlı videoyu çekeceğiz. Başlayalım. Anne, anne.
Merhaba kızım, nasılsın?
Karamelayı unuttuk.
Kremayı mı unuttunuz?
Karamelayı.
Krema dolapta.
Anne. Karamelayı ben alıp geliyorum, sen banka otur.
Tamam, bekliyorum ben. Huhuhu.
Karamelayı getirdim.
Krema, krema nasılsın kızım?
Karamela.
Karamela kim?
Anne.
Sen misin? Ne yapıyorsun burada sen?
Hadi gel kum havuzunda oynayalım.
Tamam.
Sen de banka otur bari.
Parkta havuzun ne işi var ya?
Kum havuzu.
Ha, hadi bakalım, oyna bakalım. Aa, oraya köpek işemiş ama.
Nereye?
Bastığın yere.
Ne?
Evet. Biraz daha kenarda oynayın. Hadi bakalım. Çık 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 çık.
Hadi, hadi gel.
Ne oluyor?
<laughs>
Ay, binemedim ben.
Dikkat edin. Tahterevalli mi o?
Ne tahtirekallisi?
Tahterevalli mi?
Tahterevalli.
He, anladım.
Hey, ben zıplayacağım.
Ben kaydıraktan kayacağım. Huu. Anne sen niye banka oturmuyorsun?
Ama o kaydırağın merdiveni yok. Nasıl tırmanıyorsunuz? İki tarafı da kaydırak.
Hayır değil. Anne sen banka otursana.
Bakalım.
Burada bank var.
Banka mı?
Bak.
Banka oturayım, ben çok yoruldum. Yaşlı bir... İsmim neydi benim ya?
Of, Kitty'ydi senin ismin anne.
Yaşlı bir kediyim ben. Yaşlı kediler.
Anne, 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 anne. 10 mini kuruş verir misin?
10 milyon kuruş mu?
10 mini kuruş. Bizim paramız mini kuruş ya.
10 milyon kuruş ne kadar biliyor musun sen?
Of anne, mini kuruş vereceksin.
Mini kuruş mu?
Evet.
Ha.
10. Yani 10 lira değerinde 10 mini kuruş.
10. Tamam. 1, 3, 7, 2. Bir dakika.
Of, öf. Ah.
10, 10 sana 10 sana mı yoksa toplamda mı 10?
Toplamda 10. 5 5 bölüşeceğiz.
O zaman 4 sana 4 sana 10 yapar.
Anne.
Efendim.
9 yapar.
9 mu? 4 4 daha 9 mu yapar?
Hayır 8 yapar.
<laughs> Tamam o zaman al sana 3 sana 4 sana 3 sana 5 bana 2 yerine ver.
<laughs> Anne 5 5 versene.
Ne 5 kuruş mu? Ne yapacaksın 4 kuruşu? 3 kuruş neyine yetmez.
Yok.
Al sana 2 kuruş.
Ya öf, öf. Bakar mısınız? Evet, ne istemiştiniz? Ben bir tane gazete alacaktım. Bugünün yeni gazetesini hemen getiriyorum. Buyurun. Ne kadar? Bir mini kuruş. Buyurun. Bir de şeker alabilir miyiz 2 tane? Tamam, o da toplam 4 mini kuruş.
Evet.
Buyurun. Poşete koyayım mı?
Tamam. Gazeteyi elinizde mi tutacaksınız? Evet. İyi günler.
Nice.
Bu karamel hiç konuşmuyor.
Anne, bak sana <laughs> yeni gazete aldım.
Yeni gazete mi?
Evet, bugünün gazetesi.
Ama benim gözlüğüm yok. Nasıl okuyacağım ben onu?
Sen o kadar yaşlı değilsin.
Kaç yaşındayım?
Anne, sen 30 yaşına basmadın daha.
Oo, süpermiş, bu işi sevdim, tamam. <laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ben gazetemi okuyayım. Siz de <clears throat> Tahterevalli'ye binin.
Tahterevalli mi?
Tahterevalli.
Of, in in. Boş ver. Çekil, ben de zıplayacağım.
Ya ben yiyeceğim.
Anne eve gidelim mi? Gazeteni okuduysan.
Spor sayfasını okuyorum gazetenin herhalde. Nereye gidiyorsunuz?
Oh!
Allah Allah.
Hiç kimse gelmiyor.
Karamel, karamel. Kızım.
Ne oldu?
Gel bakayım buraya.
Evet.
Sen öğlen yemeğini yedin mi?
Evet.
Ne yedin?
Öğlen yemeği mi?
Evet.
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum diye bir yemek mi var ya?
Evet.
Allah Allah. Hamburger mi yedin? Cips mi yedin? Patates mi yedin? Çorba mı içtin?
Hadi gelin bakalım.
Kız can versene bana.
Kızlar. Kızlar.
Kim o?
Gelin.
Biri geldi.
Gelin hadi.
Geldim. Geldim, geldim, geldim.
O kim? Yumurta kafa.
Biz geldik anne.
O yumurta kafa kim ya?
Ne yumurta kafası? Sen benim kızlarıma yumurta kafa mı diyorsun?
Yürü git şuradan şişko kafa seni gidi. Oo, seni ne yaparım biliyor musun ben?
Moruk. Ne yaparsın? Tırmalar mısın beni?
Kuş yahnisi yaparım seni. Pıt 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 yaparım seni.
Ben kuş değilim bir kere.
Ama gagam var.
Ben ornitorengim.
Oriko renk mi?
Ornitorenk.
Orilo renk mi? Allah Allah. Ben de anneyim anne. Ne yaparım seni biliyor musun? Bir tane burada, bir tane burada.
Ben de anneyim. O vampir dişlerinle ısırır mısın beni?
Aa. Fil dişi mi?
Vampir, vampir.
Vampir dişi mi? Ben vampir miyim? Aa, vampir oldum.
Hayır, sen kızsın.
Kız mıyım, anne miyim, vampir miyim? Karar verin arkadaş. Sıkıldım ben. Eve gidiyorum. Herkes de uykuya gitsin.
Hayır! Anne ne olur biraz daha duralım.
Uyuyun.
Ya durmayın siz de, hadi gidin bakalım.
Sıkı.
Iy, pis.
Çatlak kadın. Yürü git.
Sen benim kızlarıma patates kafa diyemezsin bir kere.
Sana demiyorum ki, sana diyorum. Yumurta kafa.
Onlara dedin bir kere.
Tiviti kafa.
Ne?
<laughs> Hadi hoşçakalın.
Moruk. Moruk seni.
Bu masal da burada biter.